Sahne 5, çekim 1. Merhaba, hepiniz Berk Gelecek'ine hoş geldiniz. Burası gelecek. Şey, yer yerde olabiliriz ama ancak... Ne yazık ki... Dün... ...korkunç şeyler oldu, hem de çok kötü. Şehrin her yerinde deprem çıktı ve yüzlerce ölü insan oldu neredeyse ve fazladan insan yaralandı. Ay bu deprem var ya. Günümüzde o kadar çok deprem çıktı ki az daha ölürdük Allah korusun. Bu süreç çok kötü oluyor değil mi? Biliyorum. Neyse. Örneğin ben cuma günü okuldan yeni çıkmıştım ve apartmana giriyordum. Ve o anda kapıyı herkese açıyordu olmasa da bir apartmanda bir sağlantı olduğunu hemen deprem olduğunu anladım. Ve canımı kurtarmak için hemen koştum koştum apartmandaki apartmandakilere seslendim. Deprem diye bağırdım ki herkes bunun farkına varıp kendilerini apartmandan dışarı çıkartıp kurtaracaktı. Sonuçta ben bunu söyleyince sanki herkesi kurtarıp karmanca davranmışım. Harika bir iş çıkardım. Ve o da daha fazla dursaydım kesinlikle bina üstüme çökerdi ve ben ölürdüm, beni kaybederdiniz. Ama ben sonuçta artık cesurum, korkusuzum ve güçlüyüm. Şanslıyım ayrıca. Ama tek korktuğum şey aslında... E Göreceksiniz değil mi? Kanaldırmaktan, aldırmaktan, aşı vurmaktan ve tabii koronavirüs varken şu test yapılmasından çok korkuyorum. Bir kez test yapmıştım ama biraz canım yanmıştı ama yine de korktum. Hala da korkuyormuşum. tek korktuğum bu şey. Başka hiçbir şeyden korktuğum yok. Eskiden küçükken çok korkardım yaz kalmaktan, Kahvaltıdan da korkardım ama artık bir yetişkinim, 15 yaşındayım. Beni korkutabilecek başka hiçbir şey yok. Sadece söylediklerim, kandırma, aşırı vurma, bir de tesadürme. Ve şimdi size devrim yaptığını anlasak çok iyi olur. Depremden sonra size en kötüsü gelecek. Sabırlı olun. Teşekkür ederiz. Başlıyoruz dikkatli dinleyin beni. <laughs> Daha size şimdi daha iyi göstereyim. Heh, şimdi nasıl görüyorsunuz? İyi mi? Beğenmenizi sevindim. Okuyorum. Dineyim beni. <laughs> İzmir deprem son dakika haberleri. İzmir depreminde can kaybı artıyor. Artıyormuş. Yani bunun anlamda neymiş bir bakalım. Son dakika. Deprem İzmir haberleri İzmir'de 60 6 büyüklüğündeki depremin ardından son dakika bilgileri gelmeye devam ediyor. Son dakika deprem bilgilerine göre hayatını kaybedenleri sayısı 8'e yükseldi. Vay canına. 58 size doğru yükseldiyse o zaman bunun anlamı 58 kişi ölmüş. Allah korusun hayatını kaybetmiş ya. Bu <laughs> insanlar... Kendini korumakta biraz zorlanmış olabilir. Ama koruyanlar da olmalı. Bakalım. Devam ediyoruz. Yaralanlarına sayısı ise 866'ya ulaştı. Ooo <laughs> <laughs> bu insanlar yaraları ne kadar da büyümüş. Aman tanrım çok çok acıymış onlara doğrusu. Efendim yapmış böyle. Depremde en çok hasar alan yerlerin İzmir'in Sivrihisar ve Baraklı ilçeleri olduğu görülürken artıcı artıcı depremler de sürüyor. Depremin ardından arama kurtarma çalışmaları yürütülen 17 kaydedildi. Adon yansıdım. 17 binadan 9'unda çalışmalarının tamamlandığı kalan 8 binada çalışmaların devam ettiği kaydedildi. Evet. Keşke de sevgimiz, biz de çalışabiliyor olsaydık. Allah'ın sevgisi bizi kutlardınız değil. <laughs> Bakın nasıl çalışıyorlar ama. Burada görüyorsunuz değil mi? Özellikle de burada. Bunu şaşırmadım. Siz de şaşırmamışsınızdır değil, değil mi? <laughs> evet biliyorum. Her neyse. Son dakika bilgisine göre ise Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgesinde incelemelerde bulundu. Bulunsa sayı olur. Ben de şu an bulmaya çalışıyorum. Sonuçta ben de ye, haberciyim. Yani en büyük habercisiyim ben. Heh, programımızı belki edeceğim. Onlarınki ise ne bileyim haber. Ama benimki plaj haber değil, Berk geleceği. Adını Berk vurdu. Ben kurdum. Yani çünkü hep geleceği düşünüyorum. Çünkü size bunu yangını söylemiştim. Bu da zaten aynı onun gibi bir duyuru sayıdır. Ha, o kadar değil. Tam. Hepsi tamamlandı. Hah! Bundan sonra lütfen temiz söylediğim şeyi yapın. Ne yaparsanız yapın. Deprem sizi... ...yakalamaya çalışırsa, hatta öldürürse eğer hepiniz benim dediğimi yapıp, hepiniz kendinizi güvende tutun ve güvenli olacak bir yerde tutunun ki böylece hiç ölmeyin ve bariyerde kapılmamış olun. Dediğim gibi, herkes benim gibi cesur, korkusuz, şanslı ve tabii güçlü olsun. Bu bir emirdir. Yani rica ediyorum, patronluk yapmıyorum aslında. Kabaca. Tamam biraz kaba oldu ama size sadece iyi etmek istedim. Ömemiz için Allah korusun bir daha demeyin. Her neyse hepsi bu kadar. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Heh, ama sorun değil. Sonuçta burası benim evim ve benim evimde hiç de o kadar kötü bir deprem olmaz. Bu olacağını biliyordum. Herkesi uyarmalıyım.